Merhabalar, bu videomuzda sizlere Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nun 2026 yılı için vereceği karşılıksız lisans bursları hakkında bilgiler vereceğiz. Öncelikle burs verilecek bölümlere bir göz atalım. Türk Dil Kurumu'nun burs verdiği bölümler şunlar: Türk Dili ve Edebiyatı, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları, Türkçe Öğretmenliği ve Dil Bilimi. Eğer bu bölümlerden birindeyseniz şansınız oldukça yüksek. Türk Tarih Kurumu'nun desteklediği bölümler ise biraz daha geniş bir yelpazede. Tarih ve tarih öğretmenliği, arkeoloji, sanat tarihi, arkeoloji ve sanat tarihi, antropoloji ve coğrafya, felsefe, sosyoloji, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler. Gördüğünüz gibi sosyal bilimlerin pek çok temel alanı bu burs kapsamında destekleniyor. Gelelim en çok merak edilen konuya, burs miktarları ne kadar? Kurum bursları iki ana kategoride değerlendiriyor. YKS Başarı Sıralaması Bursu ve Yerleştirme Sıralaması Bursu. YKS Başarı Sıralaması Bursu kendi içinde 4 farklı gruba ayrılıyor. Eğer YKS'de ilk 1000'e girdiyseniz aylık tam 9000 TL burs alıyorsunuz. Sıralamanız 1001 ile 5000 arasındaysa bu miktar 6750 TL. Bir de yerleştirme sıralaması bursu var. Bu burs bölümüne en yüksek puanla yerleşen öğrenciye veriliyor ve miktarı aylık 3375 TL. Bu seçenek YKS başarı burslarından birini kazanamayan ama bölümünde zirvede olan öğrenciler için harika bir alternatif. Burada önemli bir not düşelim. Eğer hem okuyup hem çalışıyorsanız belirtilen burs miktarının yarısı ödeniyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Peki başvuru şartları neler? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Az önce saydığım lisans programlarından birinde örgün öğrenim görüyor olmalısınız. Üniversiteye kayıt olduğunuz tarih itibarıyla herhangi bir öğretim yılı kaybınızın olmaması da bir diğer önemli şart. Ayrıca başvurduğunuz burs tipinin başarı şartlarını taşımanız bekleniyor. En kritik noktalardan biri de şu, 2026 Ocak ayından itibaren burs süresi boyunca başka bir kamu kurumundan burs veya kredi almamayı taahhüt etmeniz gerekiyor. Ancak başvuru sırasında başka bir yerden burs alıyor olmanız engel değil, sadece bursu kazandıktan sonra birini tercih etmelisiniz. Başvurular ne zaman ve nasıl yapılacak? Başvuru tarihleri 11 Kasım 2025 ile 18 Kasım 2025 arasında olacak. Başvurunuzu sadece E-Devlet üzerinden Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu burs uygulaması üzerinden çevrim içi olarak yapabilirsiniz. Şahsen postayla veya e-postayla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru sırasında sisteme bazı belgeler yüklemeniz gerekecek. Bu belgelerin ya E-Devlet veya ÖSYM gibi sistemlerden alınmış doğrulanabilir kodlu olması ya da asıllarından taranmış olması şart. İstenen belgeler ise şunlar: vesikalık fotoğraf, adli sicil kaydı, güncel tarihli öğrenci belgesi, ÖSYM sonuç belgeniz ve yerleştirme belgeniz. Eğer yerleştirme sıralaması bursuna başvuruyorsanız, bölümünüze birinci olarak yerleştiğinizi kanıtlayan ve üniversitenizden alacağınız resmi bir belge de yüklemelisiniz. Çalışan adayların da çalışmaya başladıkları tarihi gösteren resmi bir yazı sunmaları gerekiyor. Bursu kazandınız diyelim, ne kadar süreyle alacaksınız? Burs süresi hazırlık sınıfı dahil en fazla 5 yıl. Ödemeler başvuru yılını takip eden yılın Ocak ayında başlıyor. Yani 2026 Ocak'ta ilk bursunuzu alacaksınız. Başarı şartlarını sağladığınız sürece yaz tatili ayları da dahil olmak üzere normal öğrenim süreniz boyunca bursunuz kesintisiz olarak devam ediyor. Peki bursun devam etmesi için hangi başarı şartlarını sağlamanız gerekiyor? Kurum her yıl Eylül ayı sonunda başarı durumunuzu kontrol ediyor. Türk Dil Kurumu bursiyerleri için genel not ortalamasının yüzlük sistemde en az 70, yani dörtlük sistemde 2,72 olması gerekiyor. Türk Tarih Kurumu bursiyerleri için ise bu baraj biraz daha yüksek. En az 75, yani dörtlük sistemde 2,93. Eğer hazırlık sınıfındaysanız sınıfı başarıyla geçmeniz yeterli. Ayrıca her dönem sonunda not döküm belgenizi ve öğrenci belgenizi kurumun bursiyer evrak yükleme sistemine yüklemeyi unutmamanız gerekiyor. Bu, bursunuzun devamı için kritik bir sorumluluk. Son olarak sonuçlar nasıl duyurulacak? Burs sonuçları hem Yüksek Kurum'un hem de Türk Dil Kurumu ile Türk Tarih Kurumu'nun kendi internet sitelerinde ilan edilecek. Ayrıca E-Devlet'teki burs uygulamasından da sonucunuzu kolayca sorgulayabileceksiniz. Bu videomuzda Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nun lisans bursu ile ilgili tüm detayları sizlerle paylaştık. Videomuzda paylaşılan bilgileri faydalı bulduysanız yorum yazarak belirtmenizi ve beğen butonuna tıklamanızı rica ederiz. Kanalımızı takip etmek için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.